Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, araba müzesindeyiz. Tek tek arabaları size göstereceğiz. Mesela bu aracımız Plymouth marka bir arabaymış. Orijinal bir araba. Buraya gelince buradaki bunun markasını bilmiyoruz, yazmıyor. Yazıyor mu? Ş- şöyle bir araba. Formula dört yüz diyor. Formula dört yüz aracımız. Şurada Dodge Dodge arabamız var. Bu şekilde göstereyim size. Burada Plymouth aracımız var. Plymouth marka. Burada Volvo, çok eski model bir Volvo var. Çok eski model bir Volvo. Burada Jaguar mı? Bakalım. E, Jaguar marka. Yine eski model araç. Çok eski bir araç.
Bunlar çektin mi?
Yok, onları ön taraftan çekeceğim. Burada ne var? Burada Maserati.
Maserati.
Maserati var. Talha, Maserati beğendin mi? Evet arkadaşlar, burada bu ne? G T R. G T R marka. Bu aracımız da G T R. Beyaz. Yine bu siyah olan da G T R. Bunların hepsi bir şahsın, şahsın Kıbrıs'ın şahsi bir adama aitmiş arkadaşlar. yüz elli lira karşılığında müzeye giriyorsunuz. Araba müzesi. Burada mavi renkte bir yarış arabamız var. Bu arabanın e, bir özelliği de arkadaşlar. Mesela şu maketini yapmışlar. Yine bu da çalışıyor, benzinli mazotlu, ama bu mavi arabanın içinde sadece bir koltuk var. Yani yanda yok koltuk, arkada yok. Yarışa hazır bir araç yani.
Hepsi tek, tek kişilik.
Tabi bu aracın e, bu araçlar şahsa ait demiştik az önce. Şu Renault'un e, hangi model farklı bir aracı. Arkasını okuyamadığımız için geçiş yasak. Burada B M W var. B M W'nin hangi bu modeli. Burada bir Mercedes'imiz var. Bunları buraya koyduğuna göre herhalde özel bir model olması lazım. Burada B M W, yine eski model B M W var.
Şöyle tarıyorum. Burada yine bir yarış arabamız var. Bu şekilde. Burada eski model bir Ford var. Mercedes var. Şurada bir tane B M W var, yine çakal kasa B M W.
B M W. Mercedes.
Burada bir tane Mitsubishi var. Bu filmlerde oynayan araba. Mesela Jackie Chan'ın filminde oynamıştı bu araç. Yine yarış aracı. Şurada bir tane Mitsubishi var. Yine yarış arabası. Burada pompları açık bir araba. Şurayı da şu ortayı çekemedim arkadaşlar. Mercedes'in iki tane böyle bir model aracı var. Şurada bir tane bir tane Mercedes araç daha var yine.
Lüksüm var.
Daha sonra
Ya Lambo istiyorum ben.
bir tane bu mavi arabadan var. Yine beyaz bir aracımız var burada. Bunlar yarış aracı bu. Şu araba mesela şeyde Hızlı ve Öfkeli'de oynamıştı bu araba. Öyle hatırlıyoruz. Şuradaki iki aracı çekmemiştim. Onu da çekmiş olayım. Daha sonra bu araç var.
Baba. Baba. Araçların bilgileri var.
Ha. Bu ikisinde yazıyor sadece babacığım. Daha sonra da şurada böyle bir makine var. Araçlar çok güzel arabalar. Şurada bir tane böyle bir turuncu bir aracımız var. Neymiş bu araba mesela? iki bin dokuz Lotus Elise bin sekiz yüz C C'miş.
Baba bu.
Şurada da Porsche. Porsche'un çok eski model bir arabası. Porsche.
Baba bu.
Bu arabamız da. Daha sonra
Baba ben bu arabayı çok sevdim.
evet Ramo, bunun markası neymiş bilemedim.
Yazmıyor herhalde.
Böyle bir araba. Daha sonra burada bir Dodge var yine eski model. Evet yine Hızlı ve Öfkeli de bu arabadan yine yarışta çıkıyor. Bundan yine var. Ne bunun markası? Bu da Dodge. Dodge.
Dodge var. Evet, burada bir tane sarı bir Dodge var yine. Ramazan Talha'yla bakıyoruz. Şunda bir motorlu bir şey yapmışlar. Skytrek diye. Burada bir tane de ayrı bir tane daha Dodge var.
Baba gücükleri göstermiyor. Şurada gücükler var.
Size bakın ömür boyu mutluluklar dilerim. Tam bakın.
Evet arkadaşlar, bu bin dokuz yüz bir model ilk araba olduğu söyleniyor. Bu aracın bin dokuz yüz bir modelmiş. Ee, dünyada iki tane varmış. Birisi buradaymış. Şu motordan motordan dünyada bir tane var.
bin dokuz yüz on beş model. bin dokuz yüz on beş model.
Bir tane varmış. O da burada.
bin dokuz yüz dokuz.
Burada bir tane Buick var. Böyle bir araç.
bin dokuz yüz dokuz.
Dünyada iki tane. Bundan da bir tane yok. Bundan iki tane varmış. Yine burada bir tanesi. Daha sonra bu Wolseley diye bundan bir tane varmış. Tabi bu arada şöyle bir döneyim. Şurada bu tür küçük arabalar var. Evet. Ford'un aracı yine. Şöyle göstereyim. Timur Ray filan isimleri tuhaf tuhaf arabalar. Daha sonra karşıda şu o şekilde var. Bir tane arabayı karşıya asmışlar bakın. Daha sonra bu şekilde. Şunlara pek ilgi az yani arkadaşlar, çekmeyeyim burayı. Şunları göstereyim. Evet, bu şekilde Lotus. Bu arabamız da Lotus, kırmızı olan.
Burada arabalar da var. Orada da var.
Bu da Volkswagen'in ilk arabası diyebiliriz yine. Volkswagen Almanca. Yine şurada B M W var bir tane. Eski model bir B M W. İşte bu şekilde
Devam ediyor oraya.
araçlar var.
Devam ediyor.
Burada bir otobüs var.
Buradan gideceğiz.
Yine müzenin içerisinden geçiyoruz.
Diğer müzeye gidiyoruz.
Otobüsün içinden geçiyoruz.
Bunlar maket arkadaşlar, gerçek değil.
Burada daha çok var.
Evet, buradan da bu şekilde araçlar var.
Dinozorumuz var.
Var. Zümra hadi öne doğru çıkın babacığım.
Baba, baba, baba şuna bindir beni, şuna bindir.
Ona mı? Yok, ona bindirmezler aşkım.
Bu benim son arabam.
Ona bindirmezler bebeğim.
Ne yapalım abi?
Evet. Burada ne var? Corvette. Karavette.
Anne dayımın boyu
Zümra. Zümra. Zümra üç yaşında arkadaşlar. Ramo. <laughs> Kıbrıs'tayız. Yaren kız.
Gemilere gidilebiliyor mu? Ay dayı çekilsene. Anne.
Serpil.
Sen mi?
Evet arkadaşlar. Karvette. Eski model bir Mitsubishi, şey Mercedes.
Spiderman önünde çek. Anne ben hepsini çektim. Aa, Batman abi.
Yine çok kısa bir Porsche.
Batman.
Lan dünyada belki bir tane bu Porsche'dan vardır.
Dünyada bir tane mi?
Batman'in bindiği araba var arkadaşlar. Batman.
Batman. Batman.
Bu
Geber Batman çekin.
bu araçlar şahsi kişiye aitmiş. Kıbrıslı bir abimize aitmiş arkadaşlar. Şahıs malı. Müze şeklinde yayınlamış. Teşekkür ediyoruz. İnsanlar işte bu şekilde görmedikleri arabayı görüyorlar. Bu şekilde. Ferrari'nin motoru bu şekildeymiş. Ferrari'nin motoru.
Ferrari.
Çalışma prensibi çok farklı. Daha sonra Porsche'un motoru bu şekildeymiş. Evet. Burada Ferrari var arkadaşlar. Daha sonra bu ne? Bu arabanın markası ne? Bilmiyoruz.
Yazıyor.
Abi gerçekten gel.
Aston Martin.
Abi gel.
Aston Martin.
Abi gel. Abi gel. Şuraya gel.
Aston Martin'miş.
Abi gel.
Ferrari.
Abi gel.
Yine bu
Ferrari.
Ferrari.
Burada Batman var. Batman.
Onu Batman önden çektik. Şu da Aston Martin'a. Şu Ferrari mavi olan arkadaşlar yine. Bu da Ferrari.
Arkadaşlar Batman arabası. Batman arabası. Baba, Batman arabası.
Ferrari'nin ilk arabası belki de.
Batman arabası baba. Baba, Batman'in arabası.
Bu şekilde. Bu ne? Bunun markası ne? Bu da mı? Vallahi bunu bilmiyorum isim markasını. Wider mı? Heh, Dodge'muş. Dodge. Aracımız Dodge iki bin on diyor. Burada da burada da kutulardan tonik kutularıyla araba yapmışlar arkadaşlar. Tonik kutularıyla yapmışlar.
Ben bunu elime alacağım.
Bu şekilde. Şuraya bir Ferrari daha asmışlar. Bu şekilde. Evet, burada var bir tane Mini Cooper'ın çok küçük Mini Cooper.
Anne, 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 baba, baba, baba.
Tamam, alacağım.
Hayır.
Daha sonra burada markası ne bilmiyorum. Volkswagen, eski Volkswagen'dan büyük ihtimal Volkswagen. Evet, Volkswagen amblemi var. Bu da yine Mini Cooper'ın küçüğü. Bu şekilde. Orada da üstü açık bir Mini Cooper var. Dodge mu, Mini Cooper mı?
Osman.
Mini Cooper. Burada da bir tane otobüs var arkadaşlar.
Osman in. Arabaya oturayım gör.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu şekilde videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selametle.